Gördüğünüz rüyanızda dünyada şeytanların olduğunu görüyorsunuz. Bu gördüğünüz sırlı olan rüyada dünya yaşamında iyiliğin ve kötülüğün de bulunduğunu size anlatıyorlar. Yaşadığınız bu günlerinizde şeytani düşünceler olan, şeytanın yolunda giden kişiler varsa bu arkadaşlarınızı iyi tanımanızı ve bu arkadaşlarınızı öğrendikten sonra bu arkadaşlarınızla konuşmamanızı veya aranızda bir mesafe bırakmanızı size anlatıyorlar. Kendi yaşamınızda, kendi bilinçaltı düşüncelerinizde, kendi iç sesinizde yanlış olan düşünceleriniz varsa bunları düzeltmenizi size anlatıyorlar. Dünyanın güzelliğinden olumsuz olarak etkilenmeden kendi yaşamınızda her zaman huzurlu olarak yaşamanızı size anlatıyorlar. Ben Celal Şatlı, bütün herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu ve neşeli günler diliyorum.